Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. James Bond'un Yaşamak İçin Öldür filmi Jamaika'da çekiliyordu. Roger Moore'un ilk Bond rolü. Ama hikayenin yıldızı ne Bond ne de kötü adamdı. Bir sahnesi vardı. Gerçek timsahlarla gerçek tehlikenin kol gezdiği bir sahne. Timsahların sırtından biri kaçmaya çalışıyordu. Bu sahne için dublör Rose Kananga beş kez timsahların arasına girdi. beş kez ölümle göz göze geldi. Hatta bir denemede timsah ayakkabısını yakaladı. Neredeyse ayağını da alacaktı. Sahne sonunda çekilebildi. Kan, ter ve cesaret gerçek bir sahneyle sonlandı. Set o kadar tehlikeliydi ki yönetmen kimseyi yaklaştırmadı. Fotoğraf bile çektirmedi uzun süre. Sonra set fotoğrafçısı Roger Moore'u izinsiz girenler yenir tabelasının önüne konumlandırdı ve deklanşöre bastı. Bu tür set fotoğrafları genellikle stüdyo tarafından işe alınan set fotoğrafçıları ya da prodüksiyon ekibi tarafından çekilir. O yüzden fotoğrafçının ismini maalesef öğrenemedik. Fotoğrafçılıkta bazen bir kalp atışını yakalarsın. Bazen bir korkuyu, bazen bir mucizeyi. Deklanşöre bastığın an zamanla bir anlaşma yaparsın. Sen akmaya devam et. Ben bu anı sonsuza saklayacağım dersin. Fotoğrafçılık sahnede gizlenen gerçeği görmektir. Timsahların ortasında atılan o adımı hatırlıyorsak birisi cesareti için değil, anlamı yakaladığı içindir. İşte bu yüzden her kare sadece bir görüntü değil, bir mirastır da. Tek bir fotoğraf bile bir filmin duygusunu canlı tutmaya yeter.